Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili balık burcu arkadaşlarımız, sizler için 2022 Ekim ayı için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Baylar, bayanlar, eril dişil enerjiler, güneş ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar. Balıklar. Ekim 2022. Merkez enerjiniz, gündeminiz. Ne olacak sizde böyle bir durum yaranacak? Durumla ilgili düşünceniz, hedefiniz, gidişat, durum karşısında siz ve sizler için sonuç. Etkiler nedir? Ekim 2022 Güneş ve yükselen burcu balık olan herkes. Etki. Gündeme, yakın geçmiş, düşünceleriniz, hedefiniz, gidişat, durum karşısında siz ve sizler için sonuç. Şimdi arkadaşlar girişe baktığımızda burada ya birinin bir hastalıklı bir bekleyişi var. Bu bir erkek olabilir. Kapı arkasında kalmış gibi bir haber bekliyor olabilir. Bir durumun gelişmesini, olayın hız kazanmasını bekliyor olabilir. Bir pişmanlığı olabilir, bir rahatsızlığı olabilir. Bir yaşlanmış gibi hissediyor insan burada kendisini ve karşısında da çok güzel böyle bir saray gibi evin önünde duran bir kadın görüyoruz. Ailevi mevzular olabilir ya da bu kadının bu erkeğin ruh haliyle ilgili en ufak bir ya fikri yoktur ya bilgisi yoktur ya da umursamıyor. Bilmiyorum artık hangisi. Yani kusura bakmayın balık kadınlarımız, yanınızda böyle bir erkek varken sizin bu kadar <laughs> böyle rahat duruşunuz biraz dikkat çekici açıkçası. Erkekler sizler için de aynı şey geçerlidir. Siz burada hastalıklı bir bekleyişiniz var. Bir durum, olay çözülsün istiyorsunuz ya da gerçekten hasta birisi var, onu bekliyorsunuz ama burada ya ailevi mevzulardır ya da bir kadının çok sağlam bir şekilde evinde durmasıdır. Yani bu siz aynı evde yaşıyor da olabilirsiniz, farklı farklı insanlar da olabilirsiniz. Yani belki erkeğin sıkıntılı bir durumu var ama bir tane bir bayan var. Kimse artık bu ablası mı, kardeşi mi, eşi mi, sevgilisi mi, ortağı mı, başka bir kadın mı? Kadın yalnızdır, evinde duruyor böyle sağlam bir şekilde, kendinden emin. Yalnız bile değilse aynı evdeyseniz bir erkeğin sıkıntısı var ama kadın çok sağlam duruyor, çok kendinden emin duruyor. Peki merkez enerjiniz, gündeminiz.
Belki de bu sizden farklı insanlardır. Erkek böyle çaresiz, kadın kendinden emin. 6 kupa, 9 kupa ve ermiş geldi. Şimdi etki nedir? Ermiş bir itirazdır. Sürekli birisi ya sizsiniz bu, sürekli bir itiraz ediyorsunuz. Size gelen nimetlere, tekliflere, her şeye bir yok, hayır, şimdi değil, sonra bakarız falan bir uzaklaşma enerjisi var burada. Ya da bu bir erkektir. Sürekli ona uzatılan nimetlerden itiraz, yani istemiyor insan, uzaklaşıyor. Tek başına, yalnız başına yollar arıyor. Bu yaşlı bir insan da olabilir. Her nedirse burada bir itiraz var taraflardan birinde. Bunu siz de yapabilirsiniz, bunu size de yapabilirler. Merkez enerjide 6 kupa var, çocuklardır ya da geçmişle alakalı bir durumdur, nostaljidir. 9 kupa kutlama durumudur. Masaya toplanmış insanlar var burada. Yeme, içme, eğlence, kutlama, kadeh kaldırma, güzel zaman geçirme. Yani bu itirazdan sonra birilerinin durumunda kolektif bir toplantı var burada. İnsanlar bir şeyi kutluyorlar. Bu masaya toplanmış insanlar var, toplanmışlar. Bunlar sizin eksleriniz de olabilir, arkadaşlarınız da olabilir, aileden yani aile bağı olan insanlar da olabilir. Ya da çocuksuz saf enerjiler de olabilir burada. Bazılarınız için bir çocukla ilgili de durum olabilir. Çocuğun yaş günü olur, yani ne bileyim işte çocukla ilgili bir kutlama durumu olur. Burada bir itiraz vardı. Burada ama kutlama var. Ya da itiraz gördüğünüz durumla ilgili geçmiş de var bu işin içinde. Burada bir kutlama, bir toplantı, bir araya gelmek var sevgili balıklar. Şimdi bakalım yakın geçmişte ne oluyor? Sizde böyle bir durum yaranıyor. Aha. Yakın geçmişte bir karanlık durum aydınlanıyor. Geçmiş gündeme geliyor. Burada da var nostalji, 6 kupa. Burada da yüksek mahkeme, geçmişte olup biten, üstü kapanmış bir takım durumlar, olaylardır. Tekrar gündeme geliyor. Burada da çocuk var, görüyorsunuz. Bebek haberi alabilirsiniz. Bu da güzel bir gelişme olabilir hayatınızda ya da bir başlangıç, duygusal bir başlangıç da olabilir. Karmik bir süreç. Bir döngü bitiyor, yeni bir döngü başlıyor. Hesaplaşma olabilir. Ayrıldığınız, uzaklaştığınız insanlar, partnerler tekrar bir araya gelebilirsiniz. Veya bir dönem aşk yaşadığınız insanlarla ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Sizin o körlenmiş, sönmüş, üstünü kapattığını düşündüğünüz duygularınız tekrar gün yüzüne çıkabilir, tekrar depreşebilir. Ya da Aşık olmuş olabilirsiniz. Bu insan yeni bir insan değil. Geçmişten geliyor bu insan. Tanıyorsunuz siz bu insanı. Tanımasanız bile sanki 40 yıldır tanıyor gibi hissediyorsunuz. Sanki yıllardır tanıyorum ben bu insanı. Çünkü bu insan size karmik bir partnerdir. Ve bununla ilgili bir başlangıcınız var. Bir gönül işleri var. Peki durumla ilgili düşüncenizde ne olacak? 9 kupa yine de var burada. 9 kupa, 9 kupa burada kendi keyfi için yaşayan bir erkek görüyoruz. Yanında hiç kimse yok. Yemek, içmek, kutlamak, oturmuş tek başına. Burada kolektif bir şekilde grupla oturmuş. Burada yalnız başına oturmuş bu insan. Egosuna düşkün bir insan olabilir. Kendisini seven bir insan olabilir. Erkekler bu sizin kendi enerjiniz olabilir ya da bu masada oturan erkeklerden birisidir bu. Ondan haber bekliyorsunuz ya da siz bir haber yollamak istiyorsunuz. Aklınızda mektup var. Kızlar siz de birisinden haber bekliyorsunuz. Ya haber göndereceksiniz ya da size haber gelecek. Aklınızda böyle bir evrak, resmi evrak da olabilir, yazı da olabilir, mektup da olabilir. Her nedirse burada keyif için. Bu bir sorumluluk için değil. Bu gönül işleridir ya da keyfi bir hayat için bir yazışma, bir konuşma, bir haberleşme de olabilir. Çünkü masada tılsım yok, değnek yok, hareket yok. Hepsi kupalar var. Onun için daha çok gönül işleri gibi duygusallık var masada. Onun dışında erkekler sadece kendisini tatmin etmek için, kendi egolarını tatmin etmek için bir yerden haber de bekliyor olabilirler. Hedefiniz ne olacak? Oo. Hedefinizde sancılı bir bekleyiş var, takip var, bilgi toplamak var ya da ikisi arasında sancılı bir süreç var. Bir şeyler yapılıyor orada. Bu bir iş de olabilir. Birisi birisi için bir iş yapıyordur. Birisi de kapıda durup bekliyor. Bu iş neyle bitecek? Bu tadilat olur veya bir şey öğrenmek olur. Yeni bir şey öğrenmek olur. Ya da ikisi arasında bir anlaşma olur. Biri öbürünün canını bile isteye yakıyor. Diğeri susuyor. Niye? Biliyor ki sonunda ortaya güzel bir tablo çıkacak. Tatu yapıyorlar insanın sırtına. Bu kapıda duran arkadaş, bunlar ikisini ne yapıyorlar orada? Öğrenmek isteyebilir. Gizli gizli takip edebilir. Ya bunların anlaşması neyle sonuçlanacak diye bekleyebilir kapıda. Ya bu iş, içeride yapılan iş neyle sonuçlanacak, ne çıkacak oradan ve bu insanı da ilgilendiren bir şey var ki kapıda durmuş bekliyor. Bu bekleyişle ilgili, bu sancılı süreçle ilgili bir yıkım, bir şeyi yerle bir etmek, bir değişim, bir kaos yaratmak gibi düşünceniz var. Bu bir bina, yapı, devlet kurumlarıyla ilgili de olabilir. Yani bir devlet kurumundan bir haber bekliyorsunuz. Bu artık gündemden kalksın. Burada da mektup var. Ya da dediğim gibi sancılı bir takip durumunuz vardı. Bekliyordunuz. Bunu artık bitirmek istiyorsunuz. Ve köklü bir şekilde bitirmek istiyorsunuz. Uzaktan uzağa birisini takip etmek, bilgi toplamak, bir şey öğrenmeye çalışmak. Bunu bitirip kökten bir değişim yapmak istiyorsunuz burada. Peki gidişatta ne olacak?
Aha, bir mahkeme daha geldi arkadaşlar. Şimdi ikinci yüksek mahkeme geldi size. Burada bir körlük var. Erkek önünü göremiyor. Bakın erkeğin enerjisi ne kadar zayıf. Önümüzü bakın, burada da takip var. Burada da bir kapıyı takip ediyoruz. Devlet kurumları da olabilir bunlar. Yani dediğim gibi her türlü kurum. Şimdi burada önümüzü göremiyoruz. Adım adım, milim milim ilerlemeye çalışıyoruz ama nasıl ilerleyeceğiz bilemiyoruz. Gözümüz görmüyor. Doğru dürüst önümüzü göremiyoruz. Attığımız adımı göremiyoruz. Bununla ilgili bir durağanlık var burada. Bir pauza var, bir bekleme var. Bununla ilgili bir uyanış. Yani buradaki mahkeme buraya da geliyor. Burada etkidir, bir uyanış tekrardan canlanıyor. Aşkınız depreşiyor veya çocuklukta yaşadığınız bir takım durumlar, insanlar gündeme geliyor. Burada bir uyanış oluyor. Ve bu uyanışla ilgili bunun etkisidir. Sizin de gönlünüzde, kalbinizde bir şeyler kıpırdamaya başlıyor. Siz de artık diyorsunuz ki evet, ben haber bekliyordum ama bekleyişi artık bitireceğim, harekete geçeceğim. Yeter, kör gibi durdum. Bir şey yapmam lazım. Bunu siz bile yapmazsanız karmik olarak bir şey, bir durum olacak. Bir arama gelir size. Geçmişten bir haber gelir. Geçmiş bile olmasa gündeminiz nedirse gidişatta bu durağanlıkla ilgili yeni bir gündem oluşabilir. Üstü kapalı hiçbir şey kalmayacak. Artık açılacak, gün yüzüne çıkacak her şey. Siz bir şey duyacaksınız. Size bir bilgi gelecek. Siz bir uyanış yaşayacaksınız. Bakalım bu durum karşısında siz nasıl hissedeceksiniz kendinizi? Güzel hissedeceksiniz. İmparatoriçe ve 3 kupa. İmparatoriçe kraliçedir. Tahta oturmuş bir kadındır, bayandır, annedir, eştir. Statü sahibi bir kadındır. Onun etkisi var ve burada 3 kupa kutlama durumudur. Bir erkek, iki bayan. Bu sizin kardeşleriniz, kuzenleriniz, arkadaşlarınız, yakın çevreniz olabilir. Bu masada oturan insanlar olabilir. Burada kutlama yapıyorsunuz. Sevineceksiniz, mutlu olacaksınız. Bu gelen haberden sonra rahatlayacaksınız kızlar. Bazılarınız da bu annedir, abladır ya da bir bayandır. Onun güzel, onun iyi bir etkisi olacak sizin bu kutlama durumunuza. Erkekler sizler için bir kadının etkisi var burada. İmparatoriçe kendinden emin bir bayandır. Eşiniz de olabilir, anneniz de olabilir, ablanız da olabilir, sevdiğiniz kadın da olabilir. Bu kadının etkisi var burada ve siz burada iki kadınla el ele tutmuş dans ediyorsunuz. Ve sizler için sonuç. Sonuç da iyidir, güzeldir. Burada kafası karışık bir bayan görüyoruz. İllüzyon bir ruh hali var. Aklında bir şeyler kuruyor, yatıyor, düşünüyor, bir şeyler üretiyor kafasında. Olumlu, olumsuz bir takım düşünceleri var ve yanında tılsım kralı var. Genç bir bayan da olabilir bu. Tılsım kralı birisinin eşidir. Toprak grubundan boğa, başak, oğlaktır. Ya da finans durumlarıdır gündeme geliyor. Erkekler güçleneceksiniz. Bu kadının desteğiyle siz finans olarak güçlü bir koltuğa oturacaksınız.
İşle ilgili bir durumunuz varsa bu koltuğa sağlam oturacaksınız. Maaşınıza zam gelebilir. Toprak grubundan bir insan size yardım edebilir veya güçlü konumu olan, statüsü olan bir erkektir. Bu da gündeme gelecek. Kızlar siz hayal ediyorsunuz bir şeyler. Belki meditasyon yapıyorsunuz bu insanla ilgili ya da çok güzel finans, para, yatırım, sağlam gelecek, statü, iş, iyi maaşı olan, geliri olan bir iş hayal ediyorsunuz. Her nedirse sonuç olarak toprak grubundan bir insan da gündeme gelebilir. Eşinizle ilgili düşündüğünüz, hayal ettiğiniz kızlar bir takım şeyler gerçekleşebilir. Özellikle bu finansla ilgili, statüyle ilgili, güvenceyle ilgili. Evet, bu duygusallık bu tarafta kalıyor. Erkek sorumluluk alabilir, size destek olabilir, yardım edebilir. Eşinizse çok sağlam bir şekilde koltuğuna oturuyor insan. Erkekler siz kendiniz de böyle bir güçlü bir şekilde düşündüğünüz, hayal ettiğiniz ya da sizi bu duruma iten bir takım durumlar, olaylar olacak. Bir bayan da olabilir bu. Genç bir kız da olabilir. Ona finans olarak yardım da edebilirsiniz bu kıza. Ya da bu kızın etkisi olacak sizin böyle sağlam şekilde koltuğa oturmanızda ya da finansla ilgili durumlar, gelişmeler olacak. Her nedirse güzel bir enerji var sonuçta. Peki bakalım Lenormand sizin durumunuzu nasıl görüyor? 10 günlük süreçlere bakacağız şimdi. Balık burcu, güneş ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar. Ekim 2022, Ekim 2022, Ekim 2022. 1-10 Ekim arası. İkinci 10 günlük 10-20 Ekim ve üçüncü 10 gün Ekim sonu. Neye dikkat etmeniz lazım ve neler olacak? Şimdi burada bir bayanla bir küslüğünüz olabilir kızlar. Bu kadın olgun, zeki, biraz tehlikeli bir bayan olabilir. Erkekler sizin bir kadınla, böyle bir bayanla aranızda bir küslüğünüz olabilir. Bu insan sizden mesafede olabilir ya da gelecekle ilgili bir durumunuz var. Her nedirse burada bir tehlike var. Ev var, balıklar var, tilki var. Ev stabilliktir, güvencedir, yaşadığınız evdir. Balıklar eve akan finanstır, derin duygulardır. Önünde tilki var, manipülatif durumlardır, taktikler uygulamaktır, emlakçılardır, avukatlardır ya da taktik uygulamak, akıl, zeka kullanmak.
Bu finansla, bu evle ilgili bir takım temiz olmayan enerjiler var ilk 10 günde. 5-6 gün iyidir her şey. Sonuna doğru dikkat edin. Siz bunu yapıyorsanızsa bu mantık, akıl, zeka, taktikler tamam o zaman, ama size karşı da birisi böyle tilkilik yapabilir, kurnazlık yapabilir. Onun için gözünüzün açık olması lazım. Ama burada ilk 5-6 günde evinize güzel bir akım var. Finans olarak özellikle ya da duygusal olarak. Ama önünde burada bir tilki var. Oraya karşı dikkat edin. İkinci 10 gün. Ya da bu başka bir evdir artık. Bilmiyorum kimin yaşadığınız değilse bir evdir ve oraya akan paralar var. İkinci 10 gün. Bir mektup, bir haber evle ilgili olabilir ya da evinizde bir haber alıyorsunuz veya tapu işlemi falan varsa öyle bir resmi evrak, belge, sonra dağ var, engel var, bir süre bekleyeceksiniz. Ondan sonra elinize şans geçecek. Belki size bu insanlar yardım edecek. Yine de şanslı döneme giriyorsunuz. Belki birisiyle yazışma, konuşma, sonra arada bir engel ya da bir haber alacaksınız. Sonra ortada bir dağ olacak ama sonra yine de elinize bir fırsat, bir şans geçecek. Son 10 günde zambak, ağaç, anahtar. Güzel enerjiniz var son 10 günde. Şimdi arkadaşlar burada zambaklar temiz, saf duruştur, niyettir, inançtır. İyi niyetli bir erkektir. Ağaç kök atmaktır, büyümektir, güçlenmektir. Ailemizdir, sağlıktır ve fırsat geçiyor elimize. Anahtar fırsattır. Kocaman bir fırsat geçecek elinize son 10 günde. Ekim'in son 10 gününde. Genel olarak baktığımızda tek sıkıntınız ikinci 10 günde ortada olan engeldir. O da 3-5 günlük bir olaydır. Başta elinize geçen mektup nedirse 3-5 gün sabredin, sonra bir şansla size geri gelecek. Bu haber yani tıkanıklık varsa açılacak sonra ve siz tertemiz bir sayfa açarak hayatınızda güçlü bir yere bir kök atacaksınız güçlü bir şekilde ve ya ailenizle ya güçlenmeyle ya işle ilgili elinize kocaman bir fırsat geçecek, şans geçecek. Bu sizi çok mutlu edecek sevgili balıklar. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.